Peki bu düzenin özünde ne var? İşte sizin de ilgi alanınıza giren enerji, frekans meselesi. Modern fizik, yani sicim teorisi gibi daha uç fikirler, her şeyin temelinde titreşen minik enerji iplikçikleri olduğunu söylüyor. Yani her şey bir titreşim aslında.
Aynen öyle. Bilim nasıl sorusuna harika cevaplar veriyor ama iş neden varız ya da bu düzenin amacı ne gibi daha derin anlam sorularına gelince orada biraz duraksıyor. O bahsettiğiniz ilk neden felsefede zorunlu varlık olarak geçiyor. İslam düşüncesinde de vacibül vücud denir. Yani varlığı başka hiçbir şeye bağlı olmayan, kendi kendine yeten, yokluğu düşünülemez olan. Bilim enerjiyi tarif ediyor, evet, ama o enerjiyi ilk harekete geçirenle, ona şekil veren, bu kuralları koyan irade, işte kaynaklarınızdaki tanım burada anlam kazanıyor.